Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Şöyle sahur vakti sizinle birlikteyim. Gerçi daha sahura var ama ben bugün hiç uyumadım. Çünkü bugün sahura biraz uzun işlerim var. Hazırlığım var. O nedenle uyumadım. Uyusam çok zor olacak kalkması. Bakar mısınız hamuruma? Maşallah, subhanallah, nasıl güzel mayalanmış. Hamur mayaladım. Ee, sahurda böyle biraz tok tutucu bir şeyler yapmak istiyorum. Bazlama yapacağım arkadaşlar. Geçenlerde bir kere denemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Sizinle de tarifini paylaşırım demiştim hatta. Ee, çok kolay. Bir paket instant maya, kuru maya, hani böyle e, çabuk maya diye de geçiyor. Bir markası olursa çok güzel oluyor. Ondan sonracığıma bu ne ya burada? Ha, topaklanmış un. <laughs> Ona bakıyordum da. Ee, iki su bardağı süt, bir su bardağı su. Ee, ılık olacak tabii ki bunlar. Bir kapta karıştırıyoruz. Üstüne de bir buçuk tatlı kaşığı şeker, toz şeker veya iki tane kesme şeker fark etmez. Koyuyorsunuz bir kapta. Güzelce bunları karıştırıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Kabın ağzını kapatıyorsunuz. Maya iyicene aktifleşiyor, kabarıyor. Daha sonra yedi yedi buçuk su bardağı, yani e, pardon, kabın böyle hamur yoğuracağınız büyük bir kabın içerisine bu mayalı, sütlü, sulu ka-, e, karışımı ekliyorsunuz. Üzerine bir çay bardağı, şey, yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorsunuz. Ondan sonra ununuzu yavaş yavaş koyuyorsunuz. Yani ben ne yaptım? Mesela buna yedi buçuk sekiz su bardağına yakın un gitti. Ee, üç dört bardağını koydum. Biraz çatalla karıştırdım. Çırpıcıyla da yapabilirsiniz. Ondan sonra baktım kıvamına. Ee, bir bardak, bir bardak, bir bardak daha ekleye ekleye en son elimle düzelttim. Ee, dediğim gibi yedi buçuk su ba-, sekiz su bardağına yakın. Çünkü yedi buçuktan sonra biraz elimle de serpiştirdim. Öyle. Şimdi hemen şu hamur toparlayıcı aparatımı aldım. Şöyle kenarlarından düzgünce de toparlayayım içine doğru.
Geçenlerde ben kömbe yapmıştım. Kömbe videoma da çok çok güzel izlenme ve yorum, beğeni geldi arkadaşlar. Ee, ben kömbe yapmayı kayınvalidemden öğrendim. O çok yapardı. Eşim de çok sever. Çocuklar da seviyor. Ben yapıyorum, yiyorlar vallahi çıtır çıtır. Hı. Şimdi hamuru yoğurup güzelce mayasını karıştırdım. Ondan sonra bir saat dinlendirdim arkadaşlar. Bir saatin sonunda şimdi önce kapta birazcık havasını aldım. Şimdi de burada güzelce bir daha yoğuracağım şöyle tahtamın üstünde. Mermerin üstünde de olur. Siz göremiyorsunuz ama ben ne yapıyorum? Heh. Hafif hafif böyle un atarak derleyip toparlıyorum hamurumu. Dıştan içe doğru. Elimi şöyle hafif unluyorum. Hamur açmak tabii ki de maharet ister. Niye maharet istemez? Öyle güzel kat kat hamuru açabilen herkese bravo vallahi. Ama öyle şekli şüklü bir şeye benzemeyen hamurlarda açanlar yok mu? Var. Evet. Şimdi şöyle ortadan ikiye bölelim bir. Yani önemli olan hamur açmak değil, o hamura düzgünce bir şekil verip lezzetli bir yemek yapmak. Hamurun kıvamı çok güzel olmuş. Şöyle bezeler yapacağım. Hı.
Biraz örgü ördüm. Şimdi bunları ben bir açacağım. Ondan sonra biraz daha maya alması için bekleyeceğim. Sonra pişireceğim. Ee, bir yandan soframı kurdum sayılır. Ev halkı uyuyor. Biraz daha küçük yapsam daha çok çıkardı ama ben çok küçük sevmiyorum. Şundan birazcık alacağım yine de. Şundan da azıcık daha ekleyelim. Tamam. Çok fazla da yapmaya gerek yok çünkü Ramazan günü hiçbir şey yenmiyor. Aldığımız ekmek de kalıyor, yaptığımız yemek de kalıyor. Bunun, bu şeyin yumakları biraz daha küçük olmuş, evet. Acaba büyütsem mi ya? Biraz bilemedim vallahi. Şu, şu, şu bayağı küçük olmuş. Ama bu iyi. Neyse o da küçük olsun. Hı. Şimdi niye una sokuyorsun diyenler olabilir. Yapışmasın diye sokuyorum arkadaşlar. En iyisi şöyle yapalım ya. Çok içime sinmedi bu ikisi. Heh, şunu. Ay. Biraz cıvık, ele yapışan bir hamur. Onun için elimi unluyorum ikide bir. Ama bu işte bazlama hamuru olsun, poğaça hamuru olsun biraz ele yapışan bir hamur olmak zorunda. Hı. Katı olursa hiçbir şeye benzemez.
Şimdi ben masamın üstüne de kalın bir battaniye serdim. Bir de sofra sereceğim. Açtığımı onun üstüne koyacağım. Açtığımı koyacağım. Sonra da sofrayla ve e, battaniyeyle tekrardan kapatacağım. En önce bunu yaptım galiba. Evet. Bezelerimi aldım. Biraz unladım. Şöyle. Çok aşırı inceltmeden pasta tabağı büyüklüğüne getirdim. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel açılıyor. O kadar güzel olmuş ki hamuru, inşallah da böyle pamuk pamuk yumuşacık pişer. Pişerken üç dört tane püf noktası var. Sürekli çevirmek gerekiyor. Ona da dikkat ettikten sonra bence güzel pişecek. Yani öbür sefer iyiydi. Aslında şunu şöyle dursun. Ondan başka bir şey yapmayı düşünüyorum. Onu açmayacağım, vazgeçtim. iki üç tane sıkma da yapasım var. Bakalım. Hı. Şimdi sofrayı hemen şeyin üstüne serelim. Sahur oldu. Bazlamalarımı pişiriyorum. Hatta bitmek üzere. Gördüğünüz gibi güzelliğe bakar mısınız? Çayımdan da fokur fokur dumanlar geliyor. Bakın şurada pişirdiklerimi hemen göstereyim. Burada üç tane pişirdiğim var şimdi. Bunların üstünü kapatalım. Şurada da gördüğünüz gibi bakın nasıl pofuduk pofuduk oldular. Hala var yani burada da pişmek üzere olanları aldım.
Bakalım bu pişmiş mi? Evet, o da pişmiş. Yenilerini koyalım. Sahurdan sonra hiç çekim yapmadım. Şimdi piknik sahasına şöyle geldim. Niye geldim? Ee, iftar yemeği için tavuklu şeyler yapıyoruz da. Onun böyle çıkan birkaç parçasını tavuklara, şey, kedi gelip buradan yiyor. Buraya bırakıyorum. Geçen sefer de getirip bırakmıştım. Onun için geldim. Onları getirdim. Hem de arkadaşın kızı bendeydi. Oynamaya gelmiş. Bizde küçük küçük oyuncaklar var. Ha, bu da beni görünce bak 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 bak. Nerede nerede nerede? Ha, çıkaramam seni ama kimse yok ki. Hava da soğuyor. Evet, hava soğuyor. Gideceğiz şimdi. Seni alamam ki. Bak bak bak. Elimi versem elimi geveleyecek. Yani ısırmıyor kesinlikle de. Oyun oynamak istiyor. Bu da var ya sanki evcil kedi köpek gibi. Bak bak. Heh. Çocuklar şurada futbol maçı yapıyor. De, az önce Ozan Efe de aşağıdaydı hatta. Çocuklarla oynuyordu. O da oruç. Yorulunca gelmiş eve geri. Bayağı ama canı çıkmış. Dedik yapma oğlum diye de işte. Bir de dün sahura kadar da oturduk hepimiz. Arkadaşın kızı bak geri çıkmış dışarıya. Eda ne oldu? Eve gidecek misin? Ne yapacaksın peki? Ne yapacaksın? Ona su dolduracaksın. Ya üstün ıslanırsa? Evet arkadaşlar, tekrardan ben mutfağa geçtim. Videonun bir başında mutfaktayım, bir de sonunda mutfaktayım. Şimdi ben sadece bugün pilava karışıyorum. Şu dolaptan çorbamı da bir çıkartayım.
Bugün gerçekten çok şanslıyım. Neden? Yemekler eşimden, tatlı eşimden. Ben bir tek pilav yapıyorum. Dünden de çorbamız var zaten. Ezogelin çorbası. Dünkü vlogumu izleyenler bilirler. Ee, şimdi eşimin yeni aldığı tencerede, şöyle güzelim tenceremde hemen pilavımı yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Ben de boş durdum mu canım? Hayır, ben de boş durmadım. Çamaşır falan vardı. Onları, e, kuruyanları topladım. Onları katlayacağım hatta birazdan. Ondan sonracığıma iki makinede tekrar bir renkliler bir beyazlar, onları attım. Ee, bir de çarşaflar vardı, onları hallettim. Odaların temizliği falan, işte onları yaptım yani. Heh, şöyle. Şunları şöyle yapayım da. Gene karışmış yönleri. Ben onlara dikkat ediyorum ama eşim yemek yaparken çok böyle şey yapmıyor. Heh. Ne bileyim. Herhalde şey var. Düzen takıntısı var bende. Hepsi aynı yöne bakacak. Kafaları niye çevirsin ki bu gariplerimin? Şimdi ben... Ha, şehriye nerede? Margarin koydum arkadaşlar. Tereyağı. Ateş pahası. Yani şurada gördüğünüzde bakayım sıcak mı? Dedim ki eşime, fırında yemek yapıyor şimdi. Tavuklu bir yemek. Ee, nasıl olsa dedim fırın çalışıyor, soğan salatası da yapar mısın dedim. Şöyle gördüğünüz gibi çok değişik bir soğan salatası yapıyor. Böyle pişmiş soğan, kırmızı biber, yeşil biber, sarımsak. Buna nar ekşisi sosu falan yapıyor. O kadar güzel oluyor ki. Yani aslında şu bile bir öğün savabilir aslında. Ee, ama biz böyle ana yemeklerin yanında, fırında pişen ana yemeklerin yanında böyle, e, soğan salatası da çok güzel oluyor. Mis gibi de kokuyor şu anda. Akşam olmasını bekliyorum. İftar açılsın. Şimdi böyle diyoruz da açıyoruz orucu. İnanın, e, bir kase çorba içiyoruz. Bir bardak su. Ay hapşuracağım yine. Ondan sonra yemeğin yarısı, yani az koymama rağmen ay az koymama rağmen yemeğin yarısını yiyorum, yarısı kalıyor vallahi. İyice herhalde midem küçüldü, bilmiyorum göbeğim gitti mi.
Dün gece sahura kadar uyumadım. Ee, akşamdan hamur mayaladım. Hamurlardan bazlama yaptım, biliyorsunuz zaten, siz de izlediniz. Çok da güzel oluyor. Ee, biraz böyle mayalanma süresini uzun tuttum ki daha güzel olsun diye. Hakikaten de daha böyle puf puf kabarık bir e, bazlama elde ettim. Bir öncekinde vaktim çok fazla yoktu. Şey yapmıştım. İşte mayalanma süresi gene oldu hamurun ama hamurları açıyoruz böyle pasta tabağı büyüklüğünde. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat falan da aslında evde sıcak olsa çok daha güzel olurdu. Kaloriferler yanmıyordu o saatte. Ee, üstünü kapatıyoruz güzelce. Daha kabarıyor böyle hamur. Durduğu yerde mayaya geliyor yani. Tepsi mayası derler ya poğaçalar için öyle. Baya baya kabarmıştı. Çok güzel oldu. Heh, tamamdır. Ben şehriyeli yapıyorum pirinci. Hani genelde sade yaparlar ama biz şehriyeli yapıyoruz. Benim tenceremde de güzel olacak inşallah. Hadi bakalım. Şöyle pirincimi yağla, şehriyeyle biraz kavuruyorum. Pirinç de pişti mi her şey hazır demektir arkadaşlar. Pilav, pardon pirinç diyorum. Hemen ölçüyle yapıyorum. Bir bardak pirince iki bardak su. Şöyle güzelce karıştıralım. Tekrar söylüyorum, bulyon sakın kullanmayın, çok zararlı. Şöyle yarım tatlı kaşığı da tuz ekledim. Şimdi orucum, tuzu kaçar maçar. En iyisi bakamam da yani tadına. Normalde ben böyle emin olmadığımda şöyle suyundan azıcık alıp bakıyorum. O zaman anlıyorum. Nasıl olsa diğer tencereler çalışıyor, ocaklar çalışmıyor şöyle. Kaynadı mı şu küçük ocağa geçireceğim. Ee, eşim tatlı yaptı demiştim. Size onu göstereyim bir dakika. Getireyim.
Karşınızda kadayıf tatlısı. Çok da güzel oldu. Ee, en son ben, eşim evde miydi hatırlamıyorum. Çocuklarla mı yaptık acaba? Peynirli künefe yapmıştım ben o zaman. Bunun içinde şimdi ceviz var arkadaşlar. Şerbetini yaptı işte, e, benim şunda tek bir katkım var. Cevizleri kırmak ve <laughs> blenderdan geçirmek. Başka hiçbir katkım yok yani. Bugün tatlı, ana yemek ve salatamız sevgili eşimin ellerinden. Dün de çökertme kebabı yapmıştı. Hmm, enfes enfes. Yemeğimiz pişsin, yemeğimizi de gösteririm size. Size de böyle akıl, e, hani aslında kolaylık oluyor menü bulmak. Heh, tamam, bu kaynadı. Hemen bunu şu tarafa geçirelim. Birkaç bulaşığım var. Onları hallede-, halledeyim ben pilavın pişesiye kadar. Bir de şey, hmm, bulaşık makinem dolu. Onları boşaltayım. Hadi bana kolay gelsin.
İftar soframız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ezanın okunmasını bekliyoruz. Eşim harika yemekler yaptı yine. Çok şükür Allah'ıma bugün de soframızı böyle zengin bir şekilde hazırladık. Allah'ım olmayan herkese nasip etsin. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.